Allah Azze ve Celle bu dünyayı neden yarattı? Ve Allah Celle Celaluhu bizlere neden yardım etsin? Yani biz ne yaptık da Allah bize yardım etsin? Şöyle bir düşünelim. Şöyle bir tevekkül edelim. Onun rızası için canımızla, malımızla gayret ettik mi? Onun sevdiğini sevdik mi? Onun sevmediklerini sevmedik mi? Ne yaptık? Ne kadar mücadele ettik? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin asr-ı saadette yaşadığı çileyi, o eziyetleri, o sıkıntıları hiç düşündük mü? İslam kolay mı geldi? Bugün her şey mümkün. Gözlerimizi açtık, ezan okunuyor. Camiye gitmeye üşenebiliyoruz, değil mi? Sıcak sularda abdest almak bile zorlaştı. Sıcak yataklarımızda, ortopedi, en lüks yataklarımızda yatıp da sabah namazına kalkamayacak hale gelmedik mi? Son model arabalarla, eğlencelerle, bu kadar nimetlerin içinde daha biz çok şükretmemiz gerekmiyor mu? Şöyle bir düşünelim. Biz çocuğuz, daha küçüğüz demeyin. Şu an nasıl yaşarsanız 40 yaşında da aynısınız. Şu an ne öğrendiyseniz 30 yaşında da böyle olacaksınız. Öyle olacaksınız. Şu an namaz kılarsanız 20 yaşında, 30 yaşında da namaz kılacaksınız. Ama şu an namaz kılmazsanız o zaman da tembellik yapacaksınız. Ve kabir alemi var ve öleceğiz. Öyle bir ölüm var ki, öyle bir dehşetli kabir alemi var ki, eğer ki Allah'ın rızasını kazanamadıysak, eğer ki cennete gidememiş isek, şayet imanlı bir şekilde vefat etmemiş isek, kelime-i şehadet getirmemiş isek, yılanlar, akrepler, çıyanlar, zebaniler Ölmeyecek gibi devamlı bizi azap edecek. Yılan oradan girecek, buradan çıkacak. Acılar içinde ve hiçbir şekilde ölmeyeceğiz. Devamlı o azap içinde kıyamete kadar o azap bizi vuracak. Eğer zaten imanlı bir şekilde gitmemişse kabirde azap çekerken ahirette de azap çekeceğiz. O yüzden Allah'ın rızasını kazanmak için gayret edeceğiz. Çocuğuz demeyeceğiz. Edepli, ahlaklı, saygılı ve imanlı bir şekilde namazımızı, orucumuzu, iyilik yapmayı, anneyi ve babaya iyilik yapmayı, atalarımıza, büyüklerimize karşı edepli, insanlara karşı merhametli, hayvanlara karşı da merhametli olacağız. Kimseye zulmetmeyeceğiz. Sakın hiç kimseye zulmetmeyeceğiz. Herkese iyilik yapacağız.